Of bugün Tema Park'ta o kadar yoruldum ki. Yani gerçekten her yerim ağrıyor şimdi. Yatarsam bir güzel uyurum böyle. 2-3 gün uyanmam herhalde. Ben şöyle bir yatayım artık yeter.
Baba! Babam! Baba!
Ne oluyor ya?
Babam!
Hiranur, iyi misin?
Babam! Okula geç kalacağız. Okula geç.
Ay bugün pazar günü değil mi ya?
Hayır.
Nasıl değil ya?
<laughs> Bugün cuma.
Okul mu vardı?
Aa yok bugün cuma değil cumartesi. Hadi kalk baba aşağı gideceğiz.
Ay çocuğum beni bir sal ya. Bir pazarım var onda da uyutmuyorsun ya. Annem kahvaltı hazırlamış mı?
Yok sen hazırlayacakmışsın.
Ne? Ben daha yumurta kıramıyorum ne kahvaltısı ya?
Ya ne yumurtası baba sen daha tabağa bile koyamıyorsun.
Doğru. Tabağı yeme... Ne? Ay karnım guruldadı kız. Gideyim de ben en iyisi bir şekerli börek, sulu su, su böreği.
Bu su.
Bir de tahinli çörek alayım da geleyim o çayın.
Baba senin aç karnın böylesi yedikten sonra 9 aylık doğacaksın yani.
Sen kendi göbeğine bak kız. Çekil şuradan.
Göbeğim mi var benim?
Benim göbeğim var mı?
9 aylık sanırım.
Abart abart. Çekil şuradan. İnsan babasıyla böyle konuşur mu?
Size bak iki saniyede.
Yorganıma işeyecek. Al şu itini çabuk. İt. İt.
İt oğlum it.
Şu iti tut. Ya yorganıma işeyecek kızım.
Göbekten çekemiyorum.
İnanın. Şu hayvanı tut dedim sana.
Ya çocuğum kalksana ne yatıyorsun ya?
Ne yapayım ne yapayım anne ya?
Ders çalış ders. Okuldan geldin ödevini yapmadın.
Ders mi? Benim ödevim bitti benim.
Kalksana çocuğum.
Aha.
Orası benim yerim bilmiyor musun ya?
Bak baban da geldi.
Baba.
Kalk. Baban yerine yatmışsın.
Hadi kalk kalk.
Baba.
Kalk kalk kalk.
Baba bıyıkların yamuk olmuş. Hangi berberden geldin?
Kendim kestim çocuğum.
E yamuk yumuk olmuş incecik olmuş baba ya.
Harbiden ya. Fermuara benziyor.
Gel baba gel yat gel yoruldum. Ay.
Seni itecek.
Gördün mü hayvanı?
Tamam baba buyur sen yat.
Kızı yer vermiyorsun diye. Bak yastığını bile getirmiş buraya.
Değil mi? Babama yer vermedim.
Ağzıyla tutuyor getiriyor. Çok fena.
Hmm.
Ha, babana yer ver. Bak bak bak. Yapamadı. Ha, yaptı.
Ne yapıyor baba?
Yatıyor baba. Çocuğum bilmiyor musun? Baban ayağını kırmıştı. O yüzden yükseğe koyuyor ki rahat rahat yatsın diye.
Ha.
Evet o yüzden.
Hmm.
Babalar yatar.
Ben babayım.
Evet. Mesleğiniz nedir?
Babayım.
Ne?
Mesleği babaymış.
Tamam.
Ha aklıma gelmişken baba.
Ne var?
Bana bir masaj yap.
Masaj mı yapayım?
He.
Ay sen de iyi alıştın her gün her gün ha.
Ya ya.
Karnım.
Baba olmak da zor. Her gün masaj istiyor.
Hayretle izliyorum ya.
Ay! Köpek geldi köpek. Şu köpeği alın ya.
Koki buraya gel babayı kızdırma oğlum.
Hadi artık yat.
Saçlarını çek çocuğum.
Çocuğum sırtını yatırsaydın ya babana. Bak kızıyor bak bak kızdı.
Ne yapıyor bu ya?
Şu hayvanı alın sana.
Ya alsana niye kızdırıyorsun babanı ya?
Hayvan.
Ay.
Hayvan oğlu hayvan. Gel buraya. Gel.
Saldırgan.
Gel Cookie. Gelmiyor.
Gitmiyor.
Gelmiyor.
Koki gel oğlum gel. Gel annem gel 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 gel. Gel seveyim seni gel. Koki.
Ne yapıyor bu ya? Bu böyle yapmıyordu ki.
Koki. Şu anda seni korumaya al gelmiyor. Gel seveceğim seni gel.
Abi.
Neyse oturuyor gelmiyor keyfi yerinde herhalde.
Aa, çok güzel.
Her gün babasına masaj yaptıra yaptıra bıkmadı.
Ben kaşıyorum şu anda ama hoşuna gitti ha.
Of canım sıkıldı ya. Bunlar ne yapıyorlar? Biri masaj yapıyor bilmem ne yapıyor. Sıkıldım ben de bari. Yatağımla oynayayım.
Baba.
Ne oldu?
Ben e, dışarı gideceğim de arkadaşlarımla takılacağım bayağı bir.
Bayağı bir.
Evet.
Ne zaman?
Bugün şimdi çıkacağım işte.
Kimle?
Arkadaşlarımla
Ee, kaç kişi gidiyorsunuz?
ya işte 4-5 gidiyoruz.
Ben de gideceğim.
Okuldan mı?
Evet.
Nereye gidiyorsunuz?
Hmm.
Sahile ineceğiz ya.
Ben de geleceğim.
Yani böyle bir gece 12'de falan gelirim.
Anne ya.
Annem.
Ha pardon.
Annemi.
Baba ya. Bu abim de her gün her gün dışarı çıkıyor ya.
Ben de gideceğim.
İyi alıştın sen ha.
O da diyor. Ben de gideceğim.
Ya neyse ben gidiyorum.
Ben de gidiyorum.
Dur dur. Hayırdır nasıl gidiyorsun?
Ya baba kaç yaşına geldim Allah Allah. Çocuk muyum ben?
Neyle gidiyorsun? Neyle neyle? Arabayla mı?
Arabayı alacağım arabayı.
Araba ne yakıyor?
Gözünde lan. Baba. Gözünde tüy bitmemiş. Bak bendeki sakala bak. Bir karış sakal var. Ben gitmiyorum. Bu gidiyor ya arabayla ya.
Kızsana.
Kızamıyor babaya bak ya.
Kızamıyor oğluna.
Hadi biraz daha masaj yap.
Bana ne ben gideceğim arabayla.
Sen.
Evet.
Ay ne oluyor ya? Araba benim ya.
Sen daha 16 yaşındasın.
Ne?
16 yaşındasın.
Ben gideceğim ya bana ne ya?
Bu 21 yaşında.
Ben gidiyorum hadi görüşürüz.
Gidiyor baba.
Ne demek gidiyor ya?
Bir de arabanın anahtarını alamazsın.
Baba gidiyor.
Aldım.
Aldı gidiyor.
Aldım diyor.
Hatta TOGG'u aldım.
Hatta tok almış.
Zaten elektriği bedava değil mi?
Ha bedava.
Hadi bay bay.
Evet bedava.
Baba kalksana ya.
Ya beni çıldırtacak bu çocuk illa ayağa kalkacağım ha.
Vallahi ya.
Git şu kız ço- çocuğuna.
Kız çocuğuna. Ya baba.
Ne oldu?
Ya Bu gidiyor arkadaşlarıyla ben de gideceğim.
Çocuğum sen kaç yaşındasın? Kız çocuğu bu dış bu saatte dışarıda ne yapacak?
Ben gidiyorum.
İti var koku var nereye gidiyorsun? Gidemezsin hiçbir yere.
Hayır Hiranur sen gidemezsin saat 10'a geliyor. Buraya gel.
Arabayı da alıyor.
Baba baba arabayı alıyorum. Sanki araba kullanmayı biliyorsun.
Evet.
Buraya gel gidemezsin. Geç içeriye.
Bırakır mısın?
Koki sinirlendi. Enes ne yapıyorsun orada? Sen kardeşine nasıl örnek oluyorsun? Gel şunu al şuradan gidiyor.
Ya bu da var ya benden asi çıktı.
Kız bak gitti. Aa, ay, terlikleriyle gitti bir de.
Aa.
E git o zaman. Koki buraya gel. Koki. Üst kata çıkıyor. Çok güzel gidiyor.
Vallahi üst katta ne varsa.
Hadi güle güle kapattık. İki saniye sonra geri gelecek. Sessiz ol. Kapıya vurdu.
Hayır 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 sakin sakin.
Açmıyoruz Koki.
Sakin.
Ceza. Açayım bari.
Hayır.
Kız gelsene şuraya. Ay terlikleri pisletti. Çıldıracağım ya. Şimdi öyle tıpış tıpış terliklerin altını siler.
Vallahi.
Silerim.
Sileceksin tabii ki. Ay. Ay çıldırtıyorsunuz beni.
Neyse ben gidiyorum.
Babam bir kasın size. Size yüz verdikçe tepeme çıktınız.
Ben gideceğim.
Hayır.
Anne. Ay.
Kalk şunlara bir şey de.
Şu arabanın anahtarını çabuk bırak.
Artık kalksana sen oradan yapıştın oraya yemin ederim çıldıracağım şimdi.
Ay ne bana kızıyorsun? Git çocuğuna kız be.
Çocuğuma da kızıyorum. Bak bak terliklerin altını sil.
Ya.
İyice sildi mi?
He.
Şuna kız şuna. İyi al işte gecenin yarısında gidiyor sabah.
Saat 10. Sen bu saatte gidip kaçta geleceksin çocuğum?
Ya 12 bir gibi gelirim ne olacak?
Dalga mı geçiyor?
12 1 gibi ya.
Ben zaten arabayla gideceğim.
Allah Allah arabayla gidince ne oluyor? Korumalı mı oluyor?
Araba yakmıyor su.
Ya arkadaşlar çıktı yola beni bekliyorlar. Ben gideceğim. Allah Allah.
Şu anahtarı çabuk bırak.
Bir şey desene.
Ya ne diyeyim ben mi diyeyim baba orada dururken ben mi diyeyim baba ya?
Çocuğum.
Anne ya.
Anne.
Anne baba karıştır. Hele şu küçük. Hepten beni perişan ediyor.
Gidiyorum ben.
Bir pazar evde kalıyorum oldu da ağzımdan burnumdan getirdiniz ha. Bir rahat rahat uyu şu köpeği de alın üstümden ya. Git git. Su getirin bana çabuk kalk.
Ya öf ben niye getiriyorum ya? Abi abla diye bir şey var değil mi?
Sana dedi bana mı dedi?
Hiranur.
Ne?
Sana dedi git getirsene.
Getirmeyeceğim. Aa, ben daha yeni oturdum.
Bak ay ayaktasın demeye kalmadı geri oturdu görüyor musun?
Bana ne ben getirmem ya.
Gel gidin biriniz getirin şimdi baba çıldıracaksınız.
Ben daha yeni oturdum.
Hiranur.
Baba kızacak ama şimdi.
Ya bak bana soldan soldan geliyorlar ha.
Geliyorlar mı?
Bazım kurudu şurada size kızmaktan. Kızmaktan.
Kız sussana adamı çıldırttın. Zorla kaşınıyor ya.
Ya getirsin artık şu da.
Ya Resul git getir ya.
Bana demedi ki ona dedi.
Resul mu?
Ya!
Bak çıldırdı şimdi sana kızacak. İnatçı bu gitmiyor işte kalk.
Ablama Resul dedin.
Gideyim getireyim bari. Baba ne derse.
Ya ne ablası be?
Baba ne derse o yapacak.
Yani git getir bari yürü. Büyükler her zaman öyledir. Yapacak bir şey yok değil mi?
İlla çıldırtacaklar şu kızı inatlaşıp inatlaşıp duruyor da bir getirmiyor ya. Küçücük kıza inatlaşıp duruyor ya. İlla beni böyle çıldırtacaklar.
Gitmişken bana da bir su, yanında bir kurabiye, onun yanında da süt. He, onun yanında da bir tane getirsin. Ne getirsin?
Babacım buyur. Getirdim.
Ya çocuğum bilmiyor musun? Ben cam bardakla içiyorum. Bu plastik.
Ne yapayım?
Plastik zararlı zararlı.
Camdan mı içeceğim?
Evet.
<laughs> Cam bardak getir.
Baba bir şey değil mi?
Ne var?
Bıyığının bir tarafı aşağı düşmüş.
Kaldırırız.
Ay pardon babacığım. <laughs> Tamam ben bunu için kendi sana getiriyorum.
Ay, ay baba olmak da zor ya.
Çıldırtıyorlar beni ya.
Uuu, bu da ne güzelmiş ya.
O ne çocuğum?
Sağ ya da yok. Ee, kinetik kum gibi hamur.
Ay boş boş yere para harcayıp duruyorsun ya.
Hacer'im.
Baba!
Buba mı?
Baba geldim.
Ha?
Ne gülüyorsun ya?
Bu ne? Dudak payı mı?
Evet.
O kadar dudak payı mı olur?
Bıyıklar çok büyük ya içine girmesin diye biraz az doldurdum.
Babana desene çok göbek yapmışsın de.
Değil mi?
De.
Kızarsa.
Baba çok yemek yapmışsın.
Kızabilir. Susamış kurban olurum. Oy. Ay şuna bir su verin hayvana yazık ya.
Ya şu hayvanı zorla aldırdınız bir su bile vermiyorsunuz.
Bunun tasından aldım, buna doldurdum getirdim. <laughs> Yok sana demedim baba.
Bardağı, ya, bardağı yalayacak. Al şu bardağı. Hayvana su verin. Ne mama veriyorlar ne su veriyorlar.
Ha?
Ondan sonra ben bir şey verince kızıyorlar.
Baba çok mu çalıştın bugün ya?
Vallahi çok şey ayakta dikel dikel dikel.
Baba.
Ha.
Ben gidebilir miyim?
Ha git artık tamam.
İstiyor musun su?
Yok.
Ha, afiyet olsun.
Sağ ol.
Ben artık yukarı çıkıp ders çalışacağım.
Çalış çalış.
Çalışacağım, çalışacağım. Üniversite sınavına çalışıyorum.
Tamam aferin.
Baba ya, göbeğin mi sarkmış senin yan duruyor?
Göbeğim.
He?
Ay ne var göbeğimde be?
Ya ne var bir kadın göbeği var ya.
Bir gıdım mı? Bir...
Evet.
Mı?
Baba bir kalk da bir bakayım şöyle yandan ne olursun ya.
Ya tamam ya.
Erkek dediğin göbekli olur.
Ha?
Ya sen çocuğum kendi göbeğine baksana.
Bir de benim göbeğim baba.
Yok ki bir şey.
İçine çekti.
Ay.
Şey.
Bir de benim göbeğime bak.
İyi istirahatler baba görüşürüz.
Yani bence de git artık yeter.
Ay erkeklerin göbekli olur değil mi?
Türk kası.
Yani. Zeynep. Zeynep. Kız kalksana öğlen oldu hala uyuyorsun ya. Zeynep. Ne oldu? Ne oldu? Annem Cookie de geldi. Ne oldu diyorum hiç.
Anne.
Ne?
Ay kabus gördüm ya.
Ne gördün?
Baba oldum baba.
Rüyanda baba mı oldun?
Vallahi mesleğim babaydı. Diyordum ki mesleği ne? Babayım yapıyordum böyle.
Neyse rüyaymış bir şey olmaz. Hadi kalk.
Anne çok kötüydü anne.
Kalk kalk gidiyorum ben öğlen oldu gel.
Tamam geliyorum hadi git.
Cookie gel hadi oğlum gel. Bak ya top oynuyor ya tipini yediğim ya. Topu at bana. Cookie at anneye. Gel. Gidiyorum gelme o zaman.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.